Türkiye şunu bilsin, Ekrem İmamoğlu Erdoğan'ı yenme suçundan içeridedir. Ve Erdoğan'ı bir kez daha yenecek olması konusundaki kuvvetli şüpheden dolayı içeridedir. Tayyip Erdoğan hiç seçim kaybetmemişti, övünüyordu. otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte hep beraber İstanbul'da Ekrem Başkan, Ankara'da Mansur Başkan, Mersin'de Vahap Başkan, Adana'da Zeydan Başkan, Manisa'da Ferdi Başkan, partinin başında Özgür Başkan, hep beraber onu dört yüz on üç belediyede birden yendik. Yüzde altmış beşini belediyelerin biz kazandık. kırk yedi yıl sonra Türkiye'nin birinci partisi olduk. Tayyip Erdoğan da partisini kurduğundan beri ilk kez ikinci parti oldu. Yenilmezlik unvanını da kaybetti ama Türkiye'de bir yenilmez var. Dörtte dört kez, dörtte dört. Hani şimdi unuttuğu Rabia var ya, Mısır'ın şimdiki yönetimine kafa tutuyordu, Rabia yapıyordu, darbecisin diyordu. O Rabia'yı o unuttu ama dört kez, bir Beylikdüzü, üç kez İ B B'de, dört kez Ekrem İmamoğlu Erdoğan'ı yenmiş. Şimdi beşinci kez yenecek diye içeride tutuluyor. İnadına yüz açılışı da yapacağız, bin açılışı da yapacağız. Ekrem İmamoğlu'nu da Cumhurbaşkanı yapacağız. İstedikleri kadar korksunlar, çirkeflik yapsınlar, iftira atsınlar. Arkadaşlarımız Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en şanlı direnişini gösteriyorlar. Aslanlar gibi içeride yatıyorlar ama eğilmiyorlar, bükülmüyorlar. Arada korkanlar, kaçanlar, saf değiştirenler, sarayın tarafına geçen Hızır Paşalar oluyor. Ama biz de diyoruz ki onlara, yürü bre Hızır Paşa, senin de çarkın kırılır. Güvendiğin padişahın o da bir gün yenilir diyoruz. Korkmayanlara selam olsun. Dimdik ayakta duranlara selam olsun. Bundan sonra da Türkiye'yi yönetecek genç, cesur, Atatürkçü kadrolara, vatansever kadrolara selam olsun. Sinmeden, durmadan, eğilmeden yolumuzu yürüyoruz. Hepinize hayırlı uğurlu olsun.